Devlet bir ayda 1 trilyon harcadı. Bakalım nereye harcamış? Hazine ve Maliye Bakanlığı bir aylık bütçe verilerini açıkladı. Ocak ayındaki harcama 1 trilyon 56 milyar lira oldu. Gelirler 917 milyarda kaldı. Bütçe 139 milyar açık verdi.
Şimdi hep tesadüf benim bildiğim konular diyemiyorum şey gibi. Şimdi ben Sağlık Bakanlığı'nın APK Kurulu Başkanlığı Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi yapan genel müdürlüktür. Ben 8 sene Sağlık Bakanlığı'nın bütçesini yaptım.
Evet.
Bütçe yapmak çok zordur. Gelir gider dengesini, harcamalarını çok planlı yapmanız lazım. Ben tabii yeni yönetim şeklini değil de eski yönetim şeklinin bürokratiyim.
Evet.
Yani nasıl? Devlet Planlama Teşkilatı bu ülkeye gerekli. Ben yine büyüklerimizi uyarıyorum. Plansız bir çalışma yapamazsınız.
Sistem olması gerekiyor, değil mi?
Tabii şu anda 5 yıllık kalkınma planları var, kısa vade. Ben bunların hepsini çalıştım. 5018'e göre çalışmalar, strateji planları yapılıyor.
Evet.
Ama bunların kontrolünü ve denetimi yapan da bir Sayıştay diye devlet kurumu var.
Evet.
İkisi bir ülkenin geleceği ve hepimizin geleceği kurumlar. Bu iki kuruma göre yapacaksınız. Yani hastane yapacaksanız Devlet Planlama Teşkilatı oturur bu Sağlık Bakanlığı'yla kaç nüfusa nerede ne gerekli olduğunu yapar. Sayıştay gelir bana verdiği parayı nasıl harcadığımı, devletin kanunlarına göre harcayıp harcamadığımı sorar.
Evet.
Şimdi siz bu planlamayı yapmadan bu harcamaları yaparsanız muhakkak açık verirsiniz.
Açık vereceksiniz, değil mi?
Denetimsiz kalite olmaz Ayten Hanım.
Evet.
Yani biz denetleme zaten 5018'de izleme ve denetleme var. Yani yasa koymuş bunu stratejik planda.
Evet.
Sen en sonunda ne yapacaksın? Yaptığın harcamaları izleyip denetleyeceksin. İşte bu bütçeye sana devlet diyor ki Sağlık Bakanlığı'na o genel bütçe içerisinde bir pay ayırıyor. Yani ben Sağlık Bakanı'na sen diyor ki bak buna şunu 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 böyle harcayacaksın.
Evet, evet.
Ama sen bunu plansız harcarsan hem hızlı gider para <laughs> harcanır.
Değil mi? Değil mi?
Tabii. Onun için burada bir ince cümle daha söyleyeyim. Kalifiye eleman bulacaksınız.
En önemlisi o diyorsunuz.
Kalifiye eleman bunları başarır. Yani ben yine karışmış olmayayım ama bizim zamanımızda mesela alttan yukarı doğru genel müdürlük olurdu. Şimdi biraz dışarıdan atama da oluyor.
Evet.
Mesela Sağlık Bakanlığı bilmeyen bir kişi atadığınızda o birazcık sıkıntı oluyor, sorun oluyor tabii.
Biraz sorun oluyor mu? Peki.